N B A'ye yön veren program Hava Atışı'na hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, bugün e, playoff eşleşmelerine artık başlayacağız. Play-in'i geç-, geçtiğimiz iki videoda değerlendirmiştik. Ee, bugün Doğu, Doğu'nun belli olan iki playoff eşleşmesiyle, yani üç altı ve dört beş eşleşmeleriyle başlayacağız.
Hı
Ee, o zaman üç altı eşleşmesiyle başlayalım.
hı.
Milwaukee Bucks geçen senenin intikamı ve rövanşı olarak değerlendirebileceğimiz bir eşleşmeyle Miami Heat eşleşti.
Ya geçen sene zaten hani kimse şey beklemiyordu yani. Geçen sene Milwaukee geçer deniyordu. Ee, Miami aldı süpürgeyi, Milwaukee'yi nazikçe kenara itti böyle. Hani Middleton'ın bir maç coşmasıyla dört sıfırdan kurtulmuşlardı.
İşte,
Ama işte geçen sene şimdi Miami'nin kanat rotasyonu çok çok daha iyiydi. Bir bu vardı. Yani hani Jae Crowder mesela çok önemliydi. Artık yok. Avery Bradley aldılar. Onu da tam istediklerini bulamadılar. Iguodala iyice yaşlandı artık. Şey de gitti. Solomon Hill de gitti.
yani abi en o rotasyonda o rotasyondaki zaten en zayıf halka Solomon Hill'di ve Solomon Hill gitti yani.
Yani kim kaldı?
Yani o bile gitti. Onu bile kaptırdılar.
O bile gitti.
Önemli bir eksiklik düşününce.
Aynen.
Yani Miami'de Miami'nin zaten geçen sene öne-, en önemli özelliği dediğin gibi kanat rotasyonuydu. O kanat rotasyonuyla Antetokounmpo'ya duvar örmeleriydi. Adebayo'nun da varlığıyla tabii. Ee, şimdi iş o duvar ortadan kalktı. Ee, mesela şey gitti dediğin gibi. Zaten saydım, Crowder gitti, Hill gitti. Yani o kanat rotasyonundan kimse kalmadı. Bir tek işte devre arasında Trevor Ariza geldi. Victor Oladipo ve Nemanja Bjelica geldi ama Oladipo sezon kapattı. Ee, Bjelica, Bjelica savunma yok.
Ya Olynyk de gitti mesela. Şey de gitti. James Johnson da gitti. Derrick Jones Junior da gitti.
Ha Derrick, tabii canım, Derrick Jones Junior'ı kaptırdılar daha.
Yani Just
O da önemli bir eksiklik. Derrick Jones Junior iyi bir savunmacı.
Jones Junior önemliydi aynen. Yani Olynyk de bence önemliydi. Gayet katkı veriyordu yani uzun olarak.
Ya Olynyk, Olynyk şimdi şöyle,
Gerçi Bjelica onun iyi versiyonu olması gerekiyor normalde de.
Olynyk performansı biraz durağana geçmişti de Bjelica'da işte ya Bjelica biraz daha buralara Avrupa'dan da yani Sırp milli takımdan da alışkın bir isim ama işte Bjelica da yaşlandı.
Hani alışkın.
Çok da tercih etmedi Spoelstra rotasyon tercihlerinde. Bjelica'yı çoğu maç oynatmadı. Zaten on bir maça çıktı Bjelica.
Hı hı.
Öyle yani alanı genişletir. beş numara da çıkabilir. Ona fiziği müsait ama Bjelica savunma yapmayı hiç sevmiyor. Çok yumuşak bir isim. Ne kadar savunma yapar onu bilmiyorum.
Ya işte o çok dertti mesela.
Mesela Precious Achiuwa var. Precious Achiuwa'yı çok oynatmadılar. Ee, Maurice Harkless vardı. Harkless gitti. Takasla yolladılar. A-, e, Ariza'yı almak için.
Evet Harkless mesela. Ya Ariza şimdi Ariza'nın içinde ne kadar kaldı? Hani Ariza playoff'ta Iguodala ile Ariza ne kadar savunma yapacak şimdi yani ikisi de iyi beklentinin üzerinde verirse tamam okey ama hani yine de ben şey olacağını düşünmüyorum.
Ya Ariza oynar. Ariza oynar. Ariza o açıdan hakikaten
Yani yetecek mi abi? Giannis var, şey var.
Şey, kim dur Middleton.
Yani Giannis'i durdurabilecekler mi gerçekten Ariza ve şeyle?
Ya şimdi şöyle, geçen sene şunu da durdurmuşlar zaten.
Yok. Antetokounmpo'yu diyorum ya. Tutabilecekler mi yani?
Geçen sene işte Adebayo'nun önderliğinde duvarı çektiler. Ee, ve Miami ve Milwaukee şutörleri inanılmaz derece sınıfta kaldı. Marvin Williams, Wesley Matthews hepsi leş attı. Yani böyle bir kötü şut performansı yok. Seriyi zaten yüzde otuz üç civarı bir şeyle bitirdiler. Ee, Marvin Williams'ı playoff için getirdiler. yüzde yirmi attı. Ee, Wesley Matthews da ayrı döküldü. Yani hepsi döküldü. Ama bu sene şutör katkısı çok daha gelişti. Bryn Forbes'u getirdiler. Bryn Forbes manyak bir şutçu. P J Tucker ligin en iyi köşe üçlükçülerinden biri.
Forbes.
Yani Forbes savunma yapmasa da çok iyi üçlükçü. Ee, Bobby Portis'i getirdiler. Bobby Portis'in hücum silahı yani hem sahayı genişletebiliyor hem de hücumu çok iyi. Savunmada da biraz bu sene kıpırdandı. Onun haricinde Antetokounmpo'nun oyunu, oyunu için ideal oyuncuları getirdiler. Üzerine bir de şu var. Ee, bu takımın en büyük silahı tabii ki de Jimmy Butler. Miami için konuşuyorum. Ee, Jimmy Butler'la eşleşebilecek çok fazla oyuncuları var. Başta Jrue Holiday ve Khris Middleton olmak üzere. Yani kadrolarından bir beş oyuncu falan Jimmy Butler'la eşleşebiliyor. Ee, Adebayo'yu da
Yani Tucker var, Tucker var, Holiday var, Portis, Middleton, gerekirse şey Anteto'yu bile verirsin de.
Portis çok eşleşmez. Portis, Portis çok biraz gamsız savunma konusunda ama
Ya Portis tutamaz da şey şeyi salarsın hani Middleton, Giannis, Tucker ve Holiday dörtlüsünü salarsın üzerine yani.
hat, aynen ya işte Giannis'i ya en azından Giannis'i Jimmy Butler'a verme lüksünü doğurur Portis'in varlığı.
Ya geçen zaten geçen seride onu anlamadım neden Giannis'in Butler'ı daha çok tutmadığını.
Adebayo ile eşleşmesi.
Hani bu sefer umarım Budenholzer biraz ayarlama yapıp o Giannis'e tutturur yani hani.
Yani yani Giannis'in ama o,
Çünkü ya Butler tıkanırsa Miami yenilir.
tabii canım.
Butler'ın tıkanması lazım. E Giannis'le Butler'ı tıkasa yani diğer takım katkılarına bakacak olursak hani Miami'de hani Herro öyle ağam şahım bir oyun oynamıyor. Hani tekrar öyle patlama yapması çok olağan gözükmüyor playoff'ta.
İşte Herro
Hani Robinson gene hayvan gibi şut atıyor. kırk beşlerle. E, Bryn Forbes da kırk beşle atıyor. Hani Bam Adebayo var. Tam karşı tarafta da Brook Lopez atacak. Khris Middleton var. O atacak. Jrue Holiday var. O atacak. Kadroları da çok daha geniş bu sene. Hani savunmaları da var.
işte bu sene
Kanatları da var. Yani artık bir zahmet geçsinler yani.
da, e, tabii canım. Ya geçen sene bu takımın en büyük en büyük zayıf halkası zaten Wesley Matthews. Yani Malcolm Brogdon gibi bir ismi Wesley Matthews'la kapama, kapayamadılar. Wesley Matthews'un artık aşil sakatlıklarından sonra ve bitti.
Bledsoe.
Bledsoe zaten her playoff'ta iğrenç oynuyor. Yani iğrenç oynuyor. Kötü bile değil. İğrenç oynuyor. George Hill mecburen yani kapatıyordu.
Ya zamanında demiştim, yine diyeceğim.
Yani zamanında Bledsoe'ya kontrat vermek yerine aynı kontratı Malcolm Brogdon'a verselerdi.
Ya o işte Malcolm Brogdon'un hem yaşı hem de Eric Bledsoe'nun savunma performansı.
Verselerdi.
Eric Bledsoe çok iyi bir savunmacı. Ama Eric Bledsoe'nun hücumu
Ya. Ya tamam da Malcolm Brogdon da gayet savunuyor ki. Yani öyle tam Bledsoe kadar all defense savunması yok da gayet iki yönlü çok iyi oyuncuydu yani Malcolm Brogdon ve yani
abi yok. Ama yok yani şöyle bir şey var. Malcolm Brogdon'un o kadar oyun motoru yok. Bir de Malcolm Brogdon yaşlı. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Çaylak için yaşlı. Şimdi Malcolm Brogdon şu an yirmi dokuz yaşında ve çaylak uzatmasının ikinci yılında falan. Yani bir çaylak için yaş, yaş sıkıntı.
yani o da var tabii de.
Mesela Bledsoe da Bledsoe daha genç değil ama Bledsoe ile araları iki yaşlı ve Bledsoe yani Bledsoe çok kelepir bir kontrat aldı. Düşününce on yedi milyon dolara. Yani onu tek, onu anlayabiliyorum.
Ya tamam da şimdi Bledsoe'nun yani önceki playoff'ta bayağı suları kaynatmış bir adam ve hani ya normalde de o kadar hani savunma dışı çok verdiği bir şey yokken takım hani senin yetiştirdiğin, geliştirdiğin Malcolm Brogdon'dan şaşma muhtemelen aynı kontrata ya da daha ucuzuna Malcolm Brogdon'u bağlayabilirdin çünkü ve hani üç senelik bir window'da yani şampiyonluğa oynamak şu an düşünsene abi takımda şey olabilirdi yani.
Ya hadi o şeydi. Ha işte, ya onu tabii canım. Ya onu hadi şeye ver. Hadi onu şeye varsaydın, anladın mı? Bledsoe playoff tecrübesi yoktu. Yani ona saydın ama geçen seneki o iğrenç oyunun hiçbir açıklaması yok. Zaten onun için bu sene yani bu sene D P O yolladılar.
Yok. Yolladılar zaten.
E, D P O Y adayı çıktı. Jrue Holiday D P O Y adayı gibi oynuyor. Jrue Holiday inanılmaz savunma yapıyor. Gerektiğinde forvete de çekebiliyorsun.
Holiday'in zaten iyi oynadığı belliydi.
Ya, ya bu, bu düzeyde oynayacağı belli değildi.
Hı hı.
Jrue Holiday istikrarlı bir oyuncu ve iyi bir oyuncu. Zaten eski, eski All-Star'lardan kim kaldı ama Jrue Holiday'in bu düzeyde oynayacağı belli değildi. Jrue Holiday acayip bir düzeyde oynuyor. Bu yani Bucks için çok önemli bir avantaj.
Yani e,
Delici, şutu istikrarlı. Bu sene yüzde otuz dokuzda üçlük atıyor. Bunlar hakikaten önemli. Yani şey Covid zaten bir Bucks'ın beş maçlık bir mağlubiyet serisi var. Jrue Holiday Covid'ken oldu. Yani Jrue Holiday All-Star'dan beri de zaten yirmi sayı yedi asistle falan oynuyor. yüzde kırk bir ile üçlük atıyor. Yani bu seriyi Jrue Holiday ve Bucks'ın şutörleri belirleyecek diyelim. Diğer serimize geçelim. Diğer serimiz biraz daha başa baş. Bu biraz daha intikam serisi.
ya evet şey tahminlerimizi söyleyelim olmadı tekrardan. Ee, şey seri seri tahminlerini.
Ha olur. Bucks serisi ben, ben dört bir bekliyorum ama Miami çok zorlar bu seriyi. Geçen seneye
Ya ben de dört bir derdim de ben dört bire çok güvenemiyorum.
nazaran.
dört iki olur diye tahmin ediyorum en kötü. Hani ama Miami'nin bu sene üç, üç maç çok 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 zor. Yani dört maç alacaklarını pek düşünmüyorum bu sene.
İşte
Ee, ama yani tabii Bucks diyoruz, Budenholzer diyoruz. Ama neden bu sefer Miami, Miami alamaz diyorum? Çünkü Jrue Holiday var takımda. O, o adama güveniyorum açıkçası. Yani bir liderlik getiriyor.
rotasyon, işte rotasyon da genişledi.
Bir sertlik getiriyor. Aynı şekilde Tucker da var. Tabii. Ya Tucker'la Holiday'e güveniyorum ama esas ne yalan söyleyeyim yani. O ikisinin vereceği katkının bu sefer yeterli olacağına inanıyorum. Ya çünkü Butler'ı bir derece durdursan Herro da coşmasa geçen seneki gibi Bledsoe gibi suyu kaynatacak biri yok.
Aynen. Ve
Holiday'in katkısıyla geçerler ya bu sene muhtemelen.
tamam, bu- bunu o zaman devam edelim.
Tabii ki.
Diğer serimiz, diğer serimiz biraz daha başa baş.
Aynen, artık Atlanta New York'a geçelim.
Atlanta New York.
Hı.
Ee, seri burada işte New York saha avantajını almayı başardı. Son maçta e, müthiş bir oyunda şeyi yenerek doksan beş doksan iki yendiler son maçı.
Hı.
Boston'ı yendiler. Yani New York'un zaten bu seneki başarısını çokça konuştuk. Tam Thibodeau gibi herkesin ümidi kestiği bir hocayla, Julius Randle gibi gamsızlığıyla, yani gamsız olarak nitelendirilen ve çok da beğenilmeyen bir isimle kısa zamanda az ve büyük işler başardılar.
Randle coştu ya bu sene.
R J Barrett, Derrick Rose çok güzel katkı verdi. O takım, yani takım şu an ligin en iyi üçüncü savunması. Ama maalesef takım aynı zamanda ligin en kötü sekizinci hücumu.
<laughs> Yani modern Detroit Pistons iki bin <laughs> eski <laughs> yani
Maalesef. Aynen öyle. Bir de, bir de şu var. Atlanta tarafında da Atlanta'da, e, Lloyd Pierce'ı ko-, Lloyd Pierce'ı kovduğundan beri kalkındılar.
savunma yok. Yani onlarda da hücum var, savunma yok.
Lloyd Pierce kovulduğundan beri kovulmasıyla beraber atağa kalktılar. E, beşinci sıraya kadar tırmandılar. Zaten ikili averajda kaybettiler New York'a saha avantajını. Onlar da dediğin gibi hücum var, savunma yok. Ligin en iyi sekizinci hücumuna sahipler. Ligin en kötü dokuzuncu savunmasına sahipler. Yani tam anlamıyla bir zıtlar.
Hani
Çok zıtlar.
ya ama muhtemelen şey olacak hani şimdi e, yani New York New York zorlar falan da hani e, muhtemelen Atlanta şey yapar hani Atlanta eğer takımca iyi devam ederlerse hani ya Bogdan Bogdanovic var dediğimiz gibi, Gallinari var işte John Collins, Capela, Trae Young, ya çok Kevin Huerter var. Yani çok skorer adam var. Yani illa bir sayı buluyorlar. Ama New York tıkanabiliyor şimdi.
Yani
Playoff'ta eğer Atlanta bir tık daha fazla savunma yaparsa yani New York'ta ya mesela atıyorum eşleşmeler çok önemli. Julius Randle'la John Collins eşleşecek mesela Capela eşleşecek. Onlar bir tık onu tutarsa yani, yani o noktadan sonra New York'a geçmiş olsun.
ya mesela
Çünkü New York'un gerçekten hücumu çok statik.
New York'un
Ve hani Randle durursa New York sayı bulamayacak yani muhtemelen.
yani New York'un aynen işte Julius Randle'a çok bağlılar.
Yani
Randle'ın da bu ilk playoff'u. Randle'ın bu seneyi çok iyi geçirdi. Randle acayip bir çıkış geçirdi.
ne kadar suları kaynatacak değil mi?
Ama bir de şu var. Randle'ın savunma açıklarını diğer pivotlarla kapatıyorlardı. Ee, Mitchell Robinson her ne kadar sezonu kapatsa da e, Nerlens Noel ve Taj Gibson hakikaten iyi çıktı. O s-, katkıyı verdiler ama Clint Capela'yı Clint Capela bu, bu isimlerden çok daha atletik, çok daha iyi reboundçu. P-, P N R'ı da çok iyi. İyi oynuyor yani. Tam manasıyla oynuyor.
Ee, Knicks bu şekilde. Yani, yani Capela Knicks'in potu altına çok ters gelebilecek bir isim. John Col mesela DeAndre Hunter dönecek. DeAndre Hunter, John Collins, Danilo Gallinari, bunlar biraz daha Julius Randle'la eşleşebilecek isimler. Solomon Hill var daha. Tony Snell var. O açıdan da elleri güçlü. E, Atlanta'nın hücumu sıkışsa desen Lou, kenardan Lou Williams geliyor. Gene Gallinari geliyor.
Çok zor ya. Atlanta'nın ya sıkışamaz abi.
E, abi Cam Reddish dönmedi daha.
Cam Reddish var, Lou Williams var, Hunter var, Dunn var.
Cam Reddish nasıl dönecek onu bilmiyorum.
Yani tabii dönerse.
Hunter da nasıl dönecek o biraz belirsiz ama işte mesela Bogdan Bogdanovic. Bogdan Bogdanovic çok iyi top oynuyor. Bogdan Bogdanovic e, nasıl di şöyle diyeyim.
Ya tecrübesi de var. Hani suları kaynatmayacak muhtemelen playoff'ta.
Abi tabii canım, yani şeyden çıkmıştı zamanında. Fenerbahçeliler bilir bunu. Panathinaikos deplasmanında iki maç aldı adam.
<laughs>
Ben yani öyle bir oyun çok görebileceğim bir oyun değildi. İlk beşe yerleştiğinden beri yirmi sayı, dört rebound, dört asist oynuyor. yüzde kırk altı ile üçlük atıyor. Manyak bir yüzde. yüzde kırk dokuzla şut atıyor. Daha da manyak bir yüzde. Ee, onun haricinde şey geldiğinden beri, affedersin, Nate McMillan geldiğinden beri oyunu sınıf atlamış durumda.
Ki
Yani tam anlamıyla şeyi Trae Young'ın yanına istedikleri hücum katkısını veriyor. Topla yönlendirebiliyor.
ya ama bir de şey var mesela hani e, sezon başında John Collins'ı Trae Young falan tartışmıştı. Oradan bir aralar şey olmuştu. Takım çöküyordu falan, sonra topladılar işte McMillan'dan sonra. Mesela P N R'ları da arttı. E, Trae Young da daha çok pas veriyor. Asistleri falan şeyi falan arttı. Ya takım daha gitgide iyi olmaya başladı. Hani o yüzden yani hücumları çok durdurulacak gibi değil. Sinerjileri de iyi.
İşte aynen.
Yani işte Knicks, yani Knicks'e çok daha rahat odaklanıp tutabilirsin. Hani çünkü yani eski Pistons nasıl Lakers'ı yenmişti falan. Hani o çok ekstremdi falan ama hani on sonuçta hani Chauncey Billups vardı, Rip Hamilton falan ritim vardı ve hani çoğu oyuncular da çok çok
Ama o ritimden ama o ritimden çıkarma üzerineydi. Yani Pistons onu hep diyor.
tabii.
Billups, Billups'ın falan hep dediği şey topu Kobe'de istedikleriydi. Çünkü Kobe'yi kötü şuta zorladıkça Shaq'in oyundan kopmasını istiyorlardı.
İşte Atlanta'da da bunu aslında Trae Young'a yapabilirler. Hani bunu Atlanta'da Trae Young'a yaptırırlarsa ve Trae Young pas vermekten vazgeçip sürekli abuk yerlerden üçlük falan denerse ya da işte o zaman Knicks'in bir şansı olabilir.
Ha.
Ama hani ya ne kadar gerçekçi yani, kaç tane oyuncu var. Yani Trae Young da yani Kobe gibi bir ego değil zaten henüz.
Ya, toy bir oyuncu.
Olamaz da zaten. Oralara gelmedi.
Yani toy bir isim.
Verir pası yani. Yani ilk...
Ama şöyle bir vermese bile Nate McMillan takım ruhunu çok iyi oluşturan bir koç. Yani o açıdan şey değil.
Ya evet, o da var. Koç farkı da var yani.
Yani ben Trae şeyi çok seviyorum. Nate McMillan çok bizim N B A kitlesinde, Türkiye'deki N B A kitlesinde çok gömülen bir koç. Ama yani tam elit bir koç değil ama Nate McMillan kesinlikle iyi bir koç. Yani ben bunu tartışmaya gerek bile görmüyorum.
Ya McMillan zaten şeyden gitti.
Takım ruhunu çok güzel yaratan bir isim.
Pacers'dan ayrıldı. Pacers'ın halini görüyoruz zaten.
Ya, ya orada taka, sa-
<laughs> Denecek çok bir şey yok aslında yani. Pacers asla beş yüzün altına inmezdi yani.
abi orada sakatlıklar da var ama Pacers'taki esas sorun kavga çıkması.
Ya indi ama şu an. Yani ne kötü kadrolarla in- inmedi ama. E tabii yani o da var.
Abi kavga çıkması. Takım geçip yani
İşte çıkmıyordu yani. O adam varken hiç Pacers kavgası hatırlıyor musun? Yani kaç sene koçluk yaptı orada.
tabii canım ya bu Bojan Bogdanovic'den yani takım skoreri çıkarıp yoluna devam eden yani bence iyi bir koçtu o. Nate McMillan çok orada hakkı yendi.
İyiydi.
E, Atlanta'da zaten bence bunu gösteriyor. Atlanta'da ikinci turu görecek. Ben Nate McMillan'ın fark yaratacağına inanıyorum. Tom Thibodeau çünkü oyuncularını çok hırpaladı. Onun da acısı bir noktada çıkacaktır.
Ya çıkar zaten canım ya. Harden'ı da görüyorduk yani Golden State serisinde son sekiz dakika top kullanmıyor böyle sezon boyu. Mike D'Antoni falan sağ olsun. Adam en son playoff'a göre <laughs> böyle hani nefessiz kalmış. Hani kırk sayı kırk sayı altmış sayı elli sayı playoff'a geldin sal beni falan diyor sonra yani.
Yani at biraz da tabii canım.
<laughs> Onu yaşayacak Knicks yani biraz. Ben de bekliyorum.
İşte
Yani Derrick Rose'un dizleri niye patladı? yüzde seksen Thibodeau yani.
Trae Young ve ya Trae Young ve John Collins'ın biraz ciddiyeti önemli.
<laughs>
Ya gerçi New York da çok, çok tecrübesi takım. Yani burada tam anlamı Atlanta ne kadar duracak? O önemli. Atlanta'yı durdurabilecekler mi? Ben ama çok duracaklarına inanmıyorum.
Ya Atlanta çok abi çok adam var Atlanta'da ya. Kaçını birden durdurabilirsin ki yani?
Abi ritimden çıkarırsın, anladın mı?
Hani o kadar etkili alan falan yapabilirler mi?
Yani bilmiyorum.
Zor ama ya bunu dört maç dört maç ritimden çıkarabilecek misin bütün Atlanta'daki skorerleri?
Tam ya tabii.
Bogdanovic'inden, Trae Young'ından, Lou Williams'ına kadar. Zor ya.
Abi adam şey ya adını getir.
Hani
Cleveland'a karşı dört üç götürmüştü. Bo- Bojan Bogdanovic'le otuz sayı buldular. Oladipo otuz beş attı bir maç. Oradan Sabonis geliyor, Turner geliyor. Geliyor da geliyordu iki bin on yedi sekizde eski seride. Ben bu sene, bu seri de o tipten bir şey olur. Ben dört iki Atlanta alır diyorum.
ya dört iki ben de Atlanta diyeceğim. Yani New York'ta Randle tutsan zaten tamam yani. Hani kalan takım yeterince skoru çok üretebilecek bir kapasitede değil yani.
Yani tabii ya. Ben burada ama New York'un savunmasına iki maç verdim.
Ya ki ya belki dört üçe gider hani ama alır ya.
Ben New York'un savunmasına iki maç veriyorum. Yani çok bile vermiş olabilirim ama bence iki maç o savunma alır.
Ya tabii. Ya dört üç de olabilir bence ya.
Üç maç alır mı o savunma? Yani savunma üç maç alması çünkü hücum edemiyorlar. Hücum edebilseler
Yo bir maç Randle'ın Randle de, Randle delirip bir maç alabilir onun üzerine. Ya ben dört üç olabileceğini düşünüyorum. Çok son dakikaya gidebilir yani.
yani. O zaman bu bir soru işaretine bırakalım ve kapatalım.
Yani belli olmaz bence.
Sizin görüşlerinizi de bekliyoruz.
Aynen. Ama en son şeyi de ekleyeyim ben. Ee, yani New York'la Atlanta'nın galibi çok bir şey değiştirmeyecek. Sonraki tur elenecek yüzde doksan falan.
Ya Phila- ama Philadelphia sonuçta, anladın mı?
Hani ya o yüzden çok çok önemli bir seri değil. Ya tabii Philadelphia var doğru yani.
Philadelphia sonuçta
Philadelphia elenebilir evet.
bir sükseyle bir sükseyle gelebilirler.
Yani ama
Yani
Ama yok ya ben hayır ya Atlanta'da, New York'ta, Philadelphia zor ya.
zor. Ya
Embiid'in falan sakatlanması lazım. Takımın sapıtması lazım falan. Çok zor ya. Hani Philadelphia'yı çok
Atlanta bence zorlar ama yani tabii görmek lazım. Atlanta'dan önce bu turu geçmesi lazım diyelim.
ki Philadelphia da kolay kolay şeye geçecek şimdi. <laughs> Konferans finallerine gidiyor ya adamlar.
İşte o bir netleşsin rakipleri de.
Ki kekinden kebabından.
Rakipleri netleşsin, onu o zaman görelim ya.
Vallahi.
Diyelim, kapatalım artık.
Bak. Aynen ya. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ya, mümkün olduğunca cevaplayacağız. Sonraki eşleşmelerde ve Batı'da tabii ki. Batı eşleşmelerinde. Görüşmek üzere. Herkese keyifli seyirler dileriz. Tabii gece sabah beşte oluyor maçlar ama hani olduğu kadar.
Olduğu kadar.
Kalkan kalkana işte. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.